Uyumayacaksam da içeride senin atletini değiştirelim. Girelim biz içeride yapın ne yapıyorsun ya?
Diyorsun.
E çocuğum da ne?
Sen nereye gireceksin şimdi?
Ha verelim verelim.
Herkese merhabalar. Yeni bir vlogdan sizleri selamlıyorum. Bugün günlerden Salı 2 Ocak. Şimdi biz Malaf'a geldik bugün. Hava yağmurlu zaten dışarıda. Teyzem de okuldan 3'te çıkıyordu. Direkt onu okuldan alıp buraya AVM'ye geldik. Şimdi İnci'yi oyun alanına bırakacağız. Buradaki oyun alanı bayağı büyük. Önceden de gelmiştik. Bırakmıştım İnci'yi.
Ha dokun ver bak.
Arabada da gelinceye kadar takside uyudu İnci zaten. Bir 15-20 dakika gibi uyumuş oldu. Şimdi bir emanete de montlarımızı bırakacağız ki rahat rahat sahadaymış hemen ileride. Rahat rahat gezelim diye. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İstanbul günlükleri devam ediyor.
Olması lazım.
İnci.
Orada var çocuklar da şunun içinde var. Ha geçen sene gelmiştik buraya.
Gideceğini biliyor
Şimdi biz oturduk artık, böyle biraz yorulduk.
Nerede var o?
Zeynep'e de hediye aldım kedişlere baktığı için. Hem de yılbaşı hediyesi olarak almak istedim. Şimdi işte Alaçatı'ya oturduk. Kahve falan içeceğiz. Ay Allah, Samsun akşam trafiğine de kaldığımız için biraz saati bekliyoruz.
Gelsene ben size fotoğraf çekerim.
Elini yapma, patisini atıyor çünkü.
Ha, tırnakları çok uzun ya.
Evet İnci, yaklaşma sakın. Ay, İnci. <laughs>
Tırnakları çok uzun.
İnci ellerini cebine koysana. <laughs> Ne oldu minnoş? Hayır teyze.
Ceplerini üşümüş. Üşümüş. Ha, buz gibi ama. Burası değil. Çıkar artık. Koltuk keşke atlasaydım küvetini, koltuk yapar.
Şimdi artık yavaş yavaş geçiyoruz eve doğru. Saatimiz 7. Yarın İnci'yi daha büyük bir parka götüreceğiz. Ay. Ay çok fena İnci huy değiştirdi burada. Ne oyuncağı kız?
Aa, İnci'nin cepleri yok galiba. Bakın.
Herkese günaydın arkadaşlar. Vlogu da anca başlatabiliyorum. Bugün günlerden çarşamba, gitmemize 3 gün kaldı. Cumartesiye biletimizi aldık artık. İnci Kuş'la gideceğiz. Şimdi daha anca çıkabiliyoruz evden. Teyzem okuldaydı zaten, saat 3'te çıktı. Efendim. Şimdi Florya AVM'ye gideceğiz gene. İnci'yi akvaryuma sokacağız. Geçen sene de girmişti akvaryuma ama çok küçüktü. Böyle çok fazla anlamamış, ilgisini çekmemişti. Şimdi o yüzden tekrardan sokacağız bakalım eğer isterse. Aman olmuş.
Şimdi hazırlandık, artık gidiyoruz. Hepinize tekrardan iyi seyirler.
Çok güzel ya. Yemeğe başlayalım. Çabuk bütün tatlıları getir.
Ha? Ama ellemek yasak olduğu için bant yapmışlar. Hı? Önüne geç istersen fotoğrafını çekeyim sen. Tamam hadi gel yürüyelim o zaman. Bakalım tabii ki de. Şimdi her yere bakacağız. Haydi bakalım, değişik bir yer. Aa, gemi. Bakalım mı geminin içine? Gel. Evet, sandal neler var? Gel gel, geminin içine gel. Vay.
Ne var?
Gemi. Gel girelim birlikte. Ha, kocaman.
Hani bak gerçek balık var, gel gel gel.
Aa, burada da küçükler varmış. Evet.
Ya. Anne açamadım.
Ve şimdi biz İnci ile akvaryuma giriş yaptık. Fiyatlar çok artmış. <laughs> O yüzden annem girmedi, biz İnci ile girelim dedim. O kadar sıcak ki içerisi, ben saçlarımı topladım şöyle birazcık. İnci önden önden gidiyor. Geçen sene geldiğimizde tam 2 yaşındaydı İnci. Yani 2,5 gibiydi. İşte geçen sene bugünlerdeydi. Ama bu yıl böyle daha fazla ilgisini çekiyor. Daha fazla şey böyle konuşuyor falan. Ay anneciğim dikkat. O yüzden daha keyif alarak geziyoruz şu anda, bakalım. Ay. Gel bakalım. Aa. Vay, vay be.
Vay! Bu kadar böyle büyük şey görmemiştim.
<laughs> Nasıl, beğendin mi? Dur ben buradan inmem lazım. Arabamız burada.
Ben de geliyorum anne.
Gel gel aşkım gel. <laughs> Gel gel.
Ay gelemiyorum.
Gel. <laughs> Hayır canım, korkulacak hiçbir şey.
Ay çok korktum. Beni ısıracak mı ya?
Hayır ya, kocaman cam var, görmüyor musun? Şekerim. Ay İnci burada fotoğraf çek.
Ayı var mı anne? Ayı.
İnci bak buz var. Gel bak buz var burada.
Elleyebilir miyim?
Elle bakalım.
Ayı buydu anne. En son şey buydu.
Evet.
Bunu çok severim ben. Ay çok gelmiş bu buraya.
<laughs>
Yalamaz mı?
İnci, İnci, anneciğim hayır. Hayır. <laughs> Hayır anneciğim, yalanmaz.
Anne içeri girelim. Bu ne?
Gel. Evet. Çok soğuk. Evet.
Niye gerçek bu geldi ki?
Bilmiyorum, sen işte çocuklar görsün diye. Yok burada galiba. Ay, şu balığı ne güzel öpmüş. Nereye gidiyor? Bakacağız tabii ki de.
Anne. Burası ne anne?
Geminin üstüne çıktı. Alacağım alacağım, geri gel. Gel. Tamam alacağım, gel. Bilmiyorum.
Anne gidelim. Anne.
Annem. Ay.
Yağmur yağıyor da burada.
Evet. İnci gel, abla fotoğraf çekilsin. Gördün mü? Seni de çekeyim, gel. Evet değil mi? Herkes istediği yere oturuyor mu? Aç.
Herkese selam arkadaşlar. İstanbul'daki son günümüzden sizleri selamlıyorum. Bugün Cuma ve artık bugün karşı tarafa geçelim dedik. Kadıköy'e gidiyoruz. Hep beraber çıktık. İnci tabii ki de Marmaray'da her zaman olduğu gibi gene aynı saatinde uyudum. Şimdi biraz yemek, işte geç geldik ki akşamı da birazcık bu taraflara geçeceğiz. Akşam yemeğini falan burada yiyeceğiz çünkü. Şimdi bakalım istikamet neresi? Sevda teyzem biliyor tabii ki de. Ay hepinize Cuma gününden iyi seyirler.
Ya bundan alsak olur mu?
Bilmiyorum ki içinde ne var.
Olur mu? Alalım anne ya.
Alalım. Sadece onu mu istiyorsun? Ne var ki onun içinde?
Şey var.
Ne var? Ay, ağza sokmuyoruz.
Anne şaka yaptım zaten. Anne bu ne?
Ay şu çikolatacıya girdik. O kadar güzel süslemişler ki. Bayıldım. Şöyle bir para çikolatalardan aldık İnci'ye oradan girip. Tam meydandayız. Kadıköy'de. Nereye gidiyorlar?
Daha bakalım başka aşağıda var mı denize yakın bir yerde.
Bekliyoruz. Bal börek. Şimdi hemen yemek yeme yeri bulduk, oturduk. Ben şöyle midye tava söyledim. Bir porsiyon, bir de kokoreç söyledim. Tam burada bu mağazanın birçok yeri var. Yani bir sürü şubesi var. İyi de diyor. Oturduk biz de. Sakin sakin de yiyoruz. Böyle tam sahilde çok yakın şuradan. Midye tavası da çok lezzetliymiş.
Ya.
Aa, buldun mu Boli'yi?
Anne bana bundan versene.
Vereyim mi? Denemek ister misin? Nereden biliyorsun kötü olduğunu?
Keton.
Gene mi buluyorlar artık?
Ay bu ne? Anne, anneannem bilmiyor değil mi?
İster misin bir tane Fatma?
Hayır.
Çok güzel.
Evet. Dalga var mı çok? Çocuk bayılır mı?
Yok ya.
Rüzgar yok ya.
Güzel mi deniz?
Şu kenar ya sahil ondan dalgadır da.
İnci.
<laughs> Bankta otururken kendimizi feribotta bulduk.
Anne 5 dakika gelecek mi?
Evet, 5 dakika sürecek.
Üstte şey var mı yardımcı? Yönetici yardımcı. Tamam oğlum, o zaman sen şey.
Değerli yolcularımız.
Kimse yok.
Orada kim var? Orada kim yaşıyor?
Köprüye geldim.
Orada kim yaşıyor anlamıyorum.
Orada prenses varmış. Prensesi oraya bırakmış babası.
Ya babası da orada yaşıyor.
Ne kadar yakın geçtik.
<laughs> Babası da orada yaşıyor. Evet.
Ben çektim. Şimdi biz bir anda kendimizi karşıda bulduk.
Gerçekten bir anda.
<laughs> Beşiktaş'a gelmeye karar verdik son anda.
Hoş geldin.
Kedimiz geldi.
Ne yapıyorsun burada?
Ya tam feribotların orada oturuyorduk.
De artık öğrendi senin mama yerini.
Kadıköy'de. Hadi dedi karşıya mı geçsek ne yapalım falan diye düşünürken baktık 5 dakikası var feribotun Beşiktaş'a geçmesine. Hadi dedik karşıya geçelim. <laughs> Ve yani çok bir şey Kadıköy'de gezemeden <laughs> direkt Beşiktaş'a geldik.
Aa, çantanın içine girdi.
Şimdi oturuyoruz. Belediyenin çay bahçesindeyiz.
Aa, Hande seni yiyecek. Al, al, gel, gel.
<laughs>
Bunları
Aa, hamile. Hamile.
ay.
Yanlarına baksana karnının. O tarafa gelince bak.
Bunları çok doyursalar insanların
Ben de bir kahve içiyorum. <laughs> Anneannem de valla iyi geziyor.
Şeyde
Hiç belli olmuyor.
linkini verir misin lütfen canım?
<laughs>
Yürüyen şeyler var.
<laughs> Buraları YouTube'a koyacağım ama. <laughs> İnci de burada tabii ki de.
Avrupa 3 ferah ferah. Orayı çok severim.
Merdiven mi ineceğiz? Gel. Hadi elimi tut.
Bak havuz var aşağıda.
Anneciğim.
Hadi gel.
Havuz.
Çocuğum benim.
Ne gezdi ne gezdi bugün.
Denizler
Aha bu kedi değilmiş de Mecan ablanın.
Öyle ya, aynı sarı. Burada yaşayan kediler de Emniyetli.
Uy, düştüm maskasını anne.
Her an her yere girebilirler kuytu.
Sağlık edin.
İnci şu ne demek? Ne demek istiyor şurada?
Ben istemek işte.
Ay şaşkın bak bak bak.
Aa, Mecan ablalar yeni köpek aldı.
Ay çok vallahi o çok güzelmiş.
Bugün evde ilk günü. Biz de onu görmeye geldik. Annesi babası da burada.
Aa, abla sen acil bir tane alman lazım.
Bakalım Tolga görünce ne yapacak?
Onun istediği şey.
Ya gel dedim gelmedi beyefendiye ya.
Oy. Çok yorgunum.
Hastaymış, çok üşüyor.
Hastayım değil, çok üşüyorum, donuyorum dedi.
Allah Allah.
Görmedik biz. Yorulduysan.
Anne anneciğim. Şurasını seveceğim.
Şöyle elini uzatabilirsin.
Gıdısını sev, gıdısını sevebilirsin ha.
O biliyor zaten eğlenmeyeceğini. Bizim kedilerimiz... Evet, bizim kedilere de yapılıyor.
Ama saçını ellemiyoruz değil mi kafasına?
Sev sev kuzum sev.
İlaç sürülmüş oraya.
Yo yo ısırmaz ya.
Oy seni yerim, seni yerim ben.
Evet. Aa, seni kokluyor.
Evet, bize bir yedek anahtar yaptıralım artık.
Yaptırın yaptırın.
Sevdeli.
Yaptıralım bir ana.
Güzel mi? Ben çok aşık oldum.
Güzel.
Elim ayağım birbirine girdi görünce.
Çok güzel.
Ya.
Gerçekten o tipleri sevmiyordun ya.
Yani şimdi şey
<laughs>
Bir balkon ya.
hani bugün böyle İnci gel bak, gel gel, havuzda ne var? Çabuk koş. Gel kucağıma ne gel.
Ay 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 ay.
Havuzda ne var?
Bak havuza bak, ışıklara.
Çok huzurlu bu balkonları Mecan ablaların ya.
Gerçekten harika.
Harika.
Harika bir yer.
Bakar mısınız? O kadar güzel bir balkon ki. İncik. <laughs> Herkese merhaba. Merhaba demek ister misin?
Birazdan yemek yapacaklar mı?
Bilmiyorum.
Ama ben burada bir kere üstüme ice dökmüştüm.
Allah Allah.
Evet, otobüste ama.
Aha.
Siz yoktunuz.
Biz yok muyduk? Anneannenle miydin?
Büyük annem de var.
Aa, şimdi anladım.
Sizi görmüş.
Evet.
Büyük annemin yanına gitmiştik sonra.
Evet. Bursa'ya geldik. Şimdi Burak'la Gamze'yi bekliyoruz. Onlar da yoldalar. Bizi almaya buraya geliyorlar. Ön tarafa çıktık. Bakalım nereden alacaklar diye bekliyoruz. Saatimiz tam 5'i çeyrek geçiyor. Yemek falan da yiyeceğiz. İnci de acıktı. Acıktın mı? İnci. Acıktın mı?
Hayır.
Hayırmış, acıkmamış. Bakalım geldik çok şükür Bursa'ya kadar. Ya.
O şuradan düzeltiliyor.
Aa, düzeltemedim. Ay çok güzel.
Oy, odaklamadı kız.
Çok iyi duruyor.
Evet. Biz arabadayız artık. İzin aldılar. Yemek yemeye geçiyoruz. Otobanda yol kenarında dinlenme tesisleri oluyor. Öyle suyları bakar mısınız ya yüzüme? İnci de koltuğuna kavuştu.
Neyli çorbaymış yengeci? Havuç mu?
Tavuk hepsi var.
Oo, güzeldir şifa. Yanağımı sıksana beni, seviyorsun ya böyle sıktır yanağımı.
Sıktır. Tamam, dur.
Allah.
Allah.
Allah Allah.
Aç ağzını önce hemen.
Anne sana.
Tamam, önce aç ağzını. Tamam.
Sevdin çorbayı.
Çok güzel çorba bak.
Çok acı.
Yok artık.
Limonlu olmalı. Ne istiyorsun?
Ondan ekledim de.
Ha, bu ne?
O şeker olabilir. Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün devam ediyoruz. Ay, dün bayılmışım yorgunluktan. Çamaşırları yıkadım. Yani yıkanacakları ayıkladım bavuldan. Bavulu kapattım, yukarı koydum. Yorulmuşum yani dün nedense böyle bir gene de yol yorgunluğu oluyor insanda. Sonra dün başımıza gelen, eve geldim. Poşetimin bir tanesi yok yanımda. İçinde de botlarım var, İnci'nin botları var, işte birkaç eşya var, makyaj çantam var falan böyle. Ve yani düşünün, Bursa'da indim, eve geldim ve öyle fark ettim olmadığını. Bagajda unutmuşum poşetimi. <laughs> Neyse hemen firmayı aradım, işte otobüs şoförünün numarasına ulaştım, ben onları aradım. Yani onlar da Ayvalık tarafına falan devam ediyorlardı. Dedim böyle böyle dedim, kalmış bagajda poşetim. Direkt zaten bildi muavin. Dedi hani ben dedi çıkarmıştım dışarı dedi. Hani baktım gelen olmayınca tekrar geri bagaja koydum poşetinizi dedim. Neyse dün gece tekrar 1.30'da Balıkesir'de olmuşlar. Şimdi eşim onu almaya gitti terminale. Yani inşallah bulabilmiştir. Bilmiyorum, çok gerginim. Bir sürü eşyam vardı içerisinde. İnşallah bulunacak. Şimdi kahvaltı hazırlıyorum. Dışarısı inanılmaz korkunç. Fırtına, yağmur, gök gürlemesi hepsi var yani şu anda. O yüzden bugün evde oluruz muhtemelen. Bir markete gidecek gibiyiz. Market alışverişi yapmamız lazım.
Bakalım hava durumuna göre ama bugün de hava yani sürekli yağmurlu. Bilmiyorum nasıl yapacağız. Ay şimdi kahvaltı hazırlayacağım, o kadar zor geliyor ki ya. Çünkü 10 gün, bir haftadır 10 günden beri neredeyse hiç kahvaltı hazırlamadım. Bana inanılmaz zor geliyor. Allah'tan evde peynirim falan vardı. Açılmamış peynirim vardı vakumlu. Onlarla şimdi hemen bir şeyler yapacağım. Pratik işte biraz dedim patates yapayım, yumurta haşlıyorum. Uyumuşuz da bugün 11'de falan uyandık. İnci de 10'u geçiyordu uyandığında. Daha şu anda 12.30'a geliyor. Ancak kahvaltı hazırlayacağız. Eşim işte simit poğaça falan alacak gelirken. İnci çok özlemiş odasını ve <laughs> oyuncaklarını, odasından hiç çıkmıyor. İnci sürekli oyun oynuyor. Ay şimdi kahvaltımızı hazırlayalım. Belim çok ağrıyor. Vallahi bu bel ağrım ne olacak bilmiyorum. Arkadaşlar iyi bir yatak önerisi. Böyle nasıl bir yatağa ihtiyacım var bence biliyor musun? Sert bir yatağa ihtiyacım var bence benim. Bu yatak bana yumuşak geliyor gibime geliyor. Böyle iyi bel ağrılarına, omurga ağrılarına iyi gelen bir yatak öneriniz varsa markası, modeli yorumlara yazın. Ben de araştırayım çünkü buna bir çözüm bulmam lazım. Hepinize tekrardan iyi seyirler. Kahvaltımız hazır. Eşim de simit aldı. Bir İncirella. <laughs>
Sen şeker atıyor muydun çaya?
Hayır. Evde geçirmiş olduğumuz bir pazar gününün ardından artık bu vlogun kapanışını sizlere yapıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum vakit ayırıp izlemiş olduğunuz için. Çok güzel bir İstanbul günlükleri oldu aslında. Özlemişim de ne zamandan beri gitmediğim için, tam böyle bir yıl olmuştu çünkü de geçen sene Aralık başındayken gitmiştik İstanbul'a. İyi geldi. Yani böyle 5-6 günde fazladan kalmak bana da iyi geldi açıkçası. Abone olup yorum atmayı lütfen unutmayın. Instagram'dan da takiplerinizi bekliyorum. Ecemin.incisi oradaki ismimde. Yorum atarak ve beğenilerinizle de destek olabilirsiniz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Başka videolarımda görüşünceye kadar hoşça kalın.